Haydar Bey, zayıflamışlar değil mi bunlar? Hayvanlar zayıf diyorum.
E yaz da.
Şimdi bunlar bir şeye girecekler bu yerin oraya.
Bunlar dağa gidecek daha.
Dağa girince hepsi şişmanlar.
Bence iyiler bak. Bana
Ülkemizin en önemli doğal kaynaklarından olan yaylalarımız hayvancılığın besin gereksiniminin yaklaşık yüzde altmış ila altmış beşini karşılamaktadır. Bitkiler uzun zaman dilimleri boyunca yoğun otlatmaya maruz kaldıklarında <clears throat> kendilerini toparlama ve yenileme olanağı bulamamaktadır. Bitki örtüsünün zayıflaması veya yok olması da erozyon ile sonuçlanmaktadır. Sonuç olarak verimli toprak tamamen e, yok olmakta ve e, çölleşmeye kadar varabilecek sorunlar ortaya çıkmaktadır. Plansız otlatma ülke genelinde olduğu gibi ilimizin yaylalarında da e, mevcut olmaktadır ve e, bitkilerin klimaks dediğimiz en verimli seviyeye ulaşmasını önüne geçmektedir. Aşırı otlatma yaylalarımızın ve meralarımızın ot kalitesinde ve veriminde önemli düşüşlere neden olmaktadır. Ülkemizde birçok yaylada zamansız ve taşıma kapasitesinin üzerinde yapılan otlatma sonucu klimaks bitki örtüsü oluşamıyor ve bölge, otlatma yapılan bölge tamamen çalımsı ve dikenli türlerin, yani kaba yem veya hayvan yemi özelliği taşımayan bitkilerin hakim duruma geçtiği bir vejetasyona dönüşmektedir.
Meraların bozulmasındaki en etken, en büyük etkenlerden biri de mera kapasitelerinin çok üzerinde hayvanlarla otlatılmasıdır. İlimizde de en büyük etkinin bu olduğunu düşünmekteyiz. Yaylalarımıza taşıma kapasitesinden çok fazla hayvanın çıktığı bilinmektedir. Bu durum meraların verimliliklerinin korunmasına ve bu alanlardan istenilen miktarda hayvansal ürün üretimine <clears throat> olanak bırakmam, bırakmamaktadır. Yaylalarımızda sürdürülebilir hayvancılık yapılması, verimli kullanılması ve biyolojik çeşitliliğin zarar, zarar görmemesi için bazı önlemler alınması gerekmektedir. Bunların birincisi yem bitkileri tarımının artırılması, çayır ve meraların ıslah edilmesi ve otlatmanın bir düzen içerisinde uygulanması e, yapılabilecek veya alınabilecek tedbirlerin, tedbirlerin başında gelmektedir. Yine e, il, tu, ilimiz Tunceli baz alınarak bu otlatma sorununa baktığımızda e, birçok bölgede e, aşırı otlatmanın ve zamansız otlatmanın olduğu da görülmektedir. Tunceli'de yaklaşık olarak e, yapılan e, araç flora çalışmaları sonucunda bin üç yüz bitkinin e, yayılış gösterdiği bilinmek, e, bilinmektedir. Birçok endemik bitki de e, yine ilimizde yayılış göstermektedir. Bunların çoğu da yüksek dağ bitkileri olduğu için, yani yaylalarda mevcut olduğu için <clears throat> bu aşırı otlatma sonucunda endemik bitkilerimiz de tehdit altına e, girmektedir. iki bin yirmi iki yılında Pülümür ilçesinde yaptığımız arazi çalışmalarında özellikle Dağbek ve Karagöz köyleri arasında özel toprak yapısına sahip e, olan bu bölgede çok dar bir alanda e, altı tane endemik türün bir arada yetiştiğini, yayılış gösterdiğini tespit ettik. Bu bölgeler yine e, <clears throat> otlatma ve maden aramaları tehdidi altındadır. Maden sahası içerisinde yer aldığı için. Yani sadece otlatma değil, aynı zamanda bir de maden tehdidi bulunmaktadır. Ee, dediğim gibi bu bölge özel bir bölgedir. Serpantin toprak yapısına sahip. Hemen yanında e, geçişli, kireçli, kalkerli e, topraklar da mevcut. Biyolojik çeşitlilik açısından oldukça verimli bir bölge. Ama dediğim gibi bu bölgelerin hepsi madencilik ve otlatma baskısı altındadır ve bu bitkilerimiz e, bir müddet sonra yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalacaktır. Bunun yanında yine yaylalarımızda Yürütülebilecek hayvansal üretim faaliyetlerinden biri de arıcılıktır. Arıcılık faaliyetleri doğaya zarar vermek bir kenara bitkilerin tozlaşması, nesillerinin devam edebilmesi için olmazsa olmaz en gerekli canlılardır. Bu arılar sayesinde, yani sadece bal arısı diye düşünmeyelim, değişik tür arılar sayesinde farklı bitkilerin tozlaşması gerçekleşmektedir. Bu işte farklı bitkiler tozlaştığında e, meze, melezleşme veya alt türleşme gibi e, yeni bitkilerin oluşması, en azından da veya en iyi bilinen gerçek de bu bitkilerin tozlaşmasını arılar sayesinde sağlaması ve nesillerinin devam etmesi e, tüm e, biyologlar, botanikçiler tarafından bilinen bir gerçektir. Yani hayvan e, ve bitki e, ne diyelim ona?
Bu bulabiliriz.
Hayvan ve bitki ilişkisi açısından düşündüğümüzde mutualizm yaşam dediğimiz en önemli birliktelik bitkilerle arılar arasında olan e, mutualizm yaşam ve tozlaşmadır. Bu sayede biyolojik çeşitlilik de korunmuş olacak ve e, bitkilerin de e, yıllar sonrasına, e, yıllar boyunca e, neslinin devam etmesi sağlanacaktır. Yani bazı hayvancılık faaliyetleri aşırı olduğunda zararlı olabildiği gibi bazıları da yapılmazsa, yani gerçekleştirilmezse doğaya da zarar verebilmektedir. Doğa hani bir şekilde kendini gene korur. Başka arı türleri de e, tozlaşmada e, rol oynayabilir. Ama özellikle e, insanlar tarafından yapılan e, bal üretimi için yapılan arıcılıkta kullanılan arılar tozlaşmada, bitkilerin tozlaşmasında, nesillerinin devamında çok büyük bir e, görev üstlenmektedir. Doğa içinde, yaylalarımızın geleceği içinde e, arıcılık faaliyetinin daha da fazla e, <clears throat> teşvik edilmesi gerekmektedir.